Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün böyle en paspal halimle karşınızdayım. Aslında video çekmeyecektim ama hazır dedim yapıyorken hadi çekeyim. Ee, bizimkiler bu hafta bizim Hadımköy'deki eve gittiler. Ee, orada bizim bahçede armut ağaçlarımız var, elma ağaçlarımız var. Oradan organik olarak elma ve armut falan topladık. Hazır dedim armut da varken ee, şöyle Türk kahvesi sevenler için çok güzel armutlu bir tart yapalım dedim. O yüzden geçtim mutfağa. Mutfağa da geçmişken dedim size bir video hazırlayayım. Sizinle de paylaşmış olayım. Ee, öncelikle iç harcını hazırlayacağım çünkü bunun pişmesi gerekiyor. Bunun için ben beş yüz gram armut hazırladım. Şimdi bunlar niye bu şekilde kararmış falan diye düşünüyorsanız şöyle söyleyeyim. Bizim ağaçlarımız e, kesinlikle e, herhangi bir kimyasal ilaçlamaya vesaire olmuyor. Tamamen kendi halinde bırakıyoruz. Dolayısıyla çıkan e, her meyve e, orada da tabii böyle börtü böcek arıydı falan da filan çok olduğu için ister istemez e, lekeli oluyor. Biz de bunların işte o lekeli kısımlarını temizledikten sonra geri kalanlarını işte böyle yiyecek bir şeyler yapıyoruz. Normal yiyoruz falan filan. Ben de bu sefer dedim tart yapacağım. O yüzden böyle kahverengi kahverengililer. Ama siz gene de bunu engellemek için normal şartta eğer temiz e, armuttan yapıyorsanız bunu engellemek için birazcık limon suyu dökün üzerine. Ben gene de daha da kararmamaları için şöyle biraz dökeceğim. Evde limon suyu, limon yoktu. O yüzden çakma limon suyu döküyorum. Arkasından da bir on gram kadar şeker ilave edeceğim. Hatta biraz armutlarımın bazıları benim şey sert, henüz daha tatlanmamışlar. Ben bir on beş gram kadar koyacağım çünkü geri kalan da şey e, hamur zaten tatlı olacak. Hatta çok bile koymuşum. Tamam, şu benim için yeterli. Şunu hemen ocağın, bu arada benim altına alıyorum. İyice kısıyorum ve şöyle güzel bir harmanlayıp çok kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, armutları bu şekilde e, şekerle harmanladım, limon suyunda sıktım, pişmeye bıraktım. Bunlar biraz böyle sertliklerini alana kadar e, o en kısık ateşte üstü kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Ben bu arada ne yapacağım? Hemen şöyle kameramı çeviriyorum. Evet. Ben bu arada e, içerisine ayrıca serpeceğimiz harcı hazırlayacağım. Dolapta ganimet buldum. Dediğim gibi kahveli bir harç hazırlayacağız. Ee, birazcık da içerisine ceviz ilave edeceğim. Anamın Zula'daki cevizlerini buldum. Bunları böyle azıcık Yeter herhalde. Bir tane de ağzımıza atalım. Evet arkadaşlar, Zula'dan annemin cevizlerini buldum. Şimdi iç harcının ikinci kısmını hazırlıyorum. Ee, dediğim gibi biz bunu Türk kahveli yapacağız. Ve tabii ki ceviz. Cevizleri böyle makineden çekmeyin. Hani iri iri olsunlar ki ağzınıza geldiğinde bütün bu karışım içerisindeki o ceviz tadını alın. Şimdi burada kıtır kıtır bir tereyağlı hamur yapacağız biz ama yağlı bir hamur yapacağız ama tercih size kalmış. İster önce harcı yaparsınız, soğumaya bırakırsınız. İster önce hamuru yaparsınız, hamuru soğumaya bırakırsınız. Bunların hepsi sizin tercihinize kalmış şeyler. Şimdi bu aşamadan sonra Türk kahvemizi de alıyoruz. Oh, mis gibi Türk kahvesi. Şöyle Türk kahvemizi de sepiyoruz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şimdi normalde tart hamurunun dibine önce hamuru seriyorsunuz. Sonra bunu seriyorsunuz. Sonra harcı seriyorsunuz. Ama isterseniz siz biraz da e, armutlu harca da katabilirsiniz. Evet, bunu da hazırladık. Şimdi gelelim hamur hazırlamaya. Şimdi öncelikle üç yüz yetmiş beş gram unum var. Bu noktadan sonra iki yüz yirmi beş gram kadar tereyağım var. Şöyle, benim tereyağı zaten parçık parçık. Tereyağınız yoksa dert değil. Az sonra elle gireceğim için o yüzden bu şekilde parçalıyorum. Şimdi bizim az bir şey tereyağımız yetmedi. Hemen şöyle biraz gramajı tamamlamak için margarin ilave ediyorum. Yani ille de evinizde tereyağınız olmayabilir. Margarini sadece tek farkı şu, daha önceki videolarda da söylemişimdir. Ee, margarin birazcık kokusunu değiştirir. O kadar, başka da bir fark olmaz. Şimdi bu noktadan sonra diğer malzemeleri katmadan yağıyla e, unu bir araya getireceğiz. Onun için de şöyle, makineniz varsa direkt makineye atın. Makineniz yoksa bu şekilde tereyağını ezdire ezdire unla karıştırıyorsunuz.
Evet, tereyağımızı geçirebildiğimiz kadar e, geçirdik e, una. Şimdi yetmiş beş gram toz şeker koyuyoruz. Bir paket vanilya koyuyoruz. Bir tane yumurtamız var. Şöyle hatta birazcık daha çukur açalım. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Sonra da bir yirmi otuz gram mililitre ya da şey kadar suyumuz var. Onu katıyoruz. Şöyle bir, bir pinçik de tuz attık mıydı? Hamurumuz hazır. Hamurumuzu birleştirmeye başlıyoruz. Yalnız burada şuna dikkat edin. Bu hamur hiç böyle şey gibi olmayacak. Yani normal bildiğiniz hamurlar gibi olmayacak. Ee, böyle kolay birleşmeyen, biraz şey şey kalan bir hamur olacak. Şu andaki tek amaç bu sonradan kattığımız malzemeleri birleştirmek. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Ondan sonra yarım saat dinlendirmek için buzdolabına atıyoruz. Bu arada ayvalarım hazır. Onları da söndürdüm. O arada da onlar ee, soğuyacaklar. Yapım aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, hamurumuz güzelce soğudu, kıvam aldı. Şimdi bunu tezgaha alıyorum. Dolabımda yer yoktu, o yüzden kabından çıkarttım. Şöyle biraz ovuşturuyorum. Ve bunun üçte birini üstü için ayırıyorum. Üçte ikisini alt taban için kullanacağım. Şöyle tekrar şöyle koyalım. Şimdi bunu daha önceki videolarda dediğim gibi söylemiştim daha önce tart yaparken de. E, iki kağıt arasında açabilirsiniz. Ama ben e, bunu açmayı daha çok seviyorum. Bir de ben biraz fazla un katıyorum. Biraz toparlarken de az önce un kattım. Hani birazcık daha e, gevreklikten ziyade ben birazcık daha yumuşak seviyorum. Şimdi bunu kalıbımızın genişliğinde açacağız. Şimdi bu ara ara gördüğünüz parçalarda şey, e, içerisinde tabii el yordamıyla açtığınız için hani yağları istediğiniz gibi tam manasıyla eritemiyorsunuz.
Çünkü çok da şey olmaması gerekiyor. Isınmaması <laughs> gerekiyor. O yüzden de şey oluyor. Bu şunlar yağ izleri mesela. Şimdi benim kalıbım şu. Evet, kalıbım boyutlarına gelmiş. Şöyle hemen kahveli hazırladığımız cevizli karışımı üzerine serpiyoruz. Sonra da ayvalarımızı, şey armutlarımızı şöyle güzelce aşağı yukarı ben yedi sekiz tane kadar armut doğradım bunun üstüne. Siz daha fazla da isteğinize bağlı olarak yapabilirsiniz. Şimdi ben bir de üstünü yapıyorum. Hemen kapatıyoruz ondan sonra. Evet ve tartımız yüz seksen derecede e, kenarları kızarana kadar pişmeye hazır. Ondan sonra da servise hazır olacak. Şimdi fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, tartımız fırından çıktı. Mis gibi olmuş. Kenarları da altı da çok güzel kıvarmış, şey kızarmış. Şöyle güzel bir parça, uf, kıtır kıtır. Keseyim. Bunun için. Şöyle bir içini göstereyim size. Üf üf üf. Mis gibi olmuş. Bu haftalık da bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben şimdi yemeğe gidiyorum.